Evet gençler, tekrar merhabalar. Hocam şimdi neyi sıralıyoruz diyeceksiniz. Şimdi sırada fotosentezin en meşhur sorularından bir tanesi olan ışıklı evre reaksiyonları. Şimdi ışıklı evre reaksiyonlarında biliyorsunuz granada gerçekleşen olaylardan bahsediyoruz. Bazı olayları size sıralatırlar. Işığın etkisiyle, önce buradan başlayalım. Işığın etkisiyle ki ışık bir foton, klorofilden kopan elektronlar, yani ışık klorofile geliyor, çarpı veriyor. Bundan pıt diye bir elektron fırlayıveriyor. Peki elektronu fırlatan klorofil ne yapar? Rahatlar, yani yükseltgenir. Ve sırada ikinci duruma geçiyoruz. Peki bu elektronlar nereye gidecek? Bunlar sahipsiz kalmayacak. Bunlar elektron taşıma sistemi üzerinde indirgene yükseltgene yola devam edecekler. Peki geldim üçüncü sıraya. Bu ETS'den gelen son bir elektron mutlaka olacak, değil mi? Ve suyun fotolizi sonucu oluşan hidrojenler, yani bu hidrojen atomlarını NADP koenzimi alır ve indirgenir. Yani şunu anlatmaya çalışıyoruz. NADPH artı H. Şuradaki P'ye dikkat edin. Burada olayın en azından solunum olmadığını açıklar buradaki P. Çünkü NADPH fotosentez ve kemosentezin koenzimidir. Dikkat etmek lazım. Şuraya da bir dikkat işareti. Peki geldim son kısma. Peki ben ne yaptım? Fotoliz yaptım. Fotoliz sonucu oluşan elektronlar klorofilin elektron açığını ne yapacak? Kapatacak ki klorofil tekrar ilk haline geri dönsün. Yani NADP'ler hidrojenleri alıyor. O suyun fotoliz sonucu oluşan oksijenler havaya gidiyor. Ve aynı zamanda oluşan elektronlar da klorofilin en başta kaybettiği elektron açığını gideriyor. Diyoruz. Bu sıralamayı da bitiriyoruz gençler.